Sen sosyete gülüsün. Pahalı vazolarda durursun, üç beş günlük ömrün olur. Ama bu Karagül'dür. Bu da, bu da. Karagül'ü toprağından başka bir yere dikersen rengini yitirip ölürler.
Ey ahali! Kızımın dil yarasıyla ölmesine izin vermem.
Fırat abim. O öldü.
Aşağıda bir araç var.
Ada, bana bak kızım, hangi deliğe girdiysen çık, benim canımı sıkma. Abla dur.
Canımı veriyorum. Baya Serdar'a aşık olmuş.
Diz çök Melek. Dilinizle değil, elinizle dövün bakalım.
Bu işi kökünden çözelim ha? Hepimizi vursana.
Vursana. Vursana.
Hadi Kendal.
Vursana abi. Hadi vursana.
Vursana. Vursana.